Merhaba arkadaşlar, ben Legend Blast.
Ben JudgmentTime.
Ee, bugün kuzenimle size ev yaptık. Ee, bu evi ne oldu lan? Ha. Şimdi evi tanıtacağım kreatif modda. Ee, görüyorsunuz üç katlı, böyle çok şekil duruyor bence. Camlar falan çok seksi. Bu taraftan böyle. Şurada bizim odamız var, o yüzden öyle. Şöyle tanıtayım. Çok iyi değil mi? İçini daha tam yapmadık ama yine de göstereyim. Gel kankacığım. Şöyle Bismillah deyip giriyoruz. Gördüğünüz üzere ilk, ilk kata şöyle küçük bir salonumsu bir şey yaptık.
Sen git.
Ya daha yapacağız da <laughs> benim dershanem var bugün, geç kalacağım o yüzden. İşte masa bilmem ne. Burada chestler var her köşede. Böyle çıkıyoruz ikinci kata. Burayı daha ne yapacağımız konusunda bir karara varamadık. Üçüncü katta da bizim odamız var. Bir de hall var işte. Burası böyle hall oluyor.
Çık çık.
Hall.
Çıkış. Çıkış katı.
Burası bizim fantazi odamız.
Oradan da geliyorum.
İşte şuraya ikili iki yatak atarız iki tane ya. Önemli yarısı. Buradan da terasa çıkılıyor. Evet, teras da yaptık. Teras olmadan olur mu hiç? Şöyle alayım. Terasın görünüşü bu işte arkadaşlar. Bu şekilde bir şey. Bak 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 bak. O adam odada geziyor. Neyse. Teras bu şekilde böyle bir şey. İşte arkadaşlar, bunu tamamlayacağız daha sonra. Benim dershanem olduğu için tamamlayamıyoruz. Son bir şey demek ister misin kanki?
Ya. Yok kanki.
İyi, görüşmek üzere arkadaşlar.
Sen
Hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin. Abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. İşte unutmayın, unutmayın bu Creeper neymiş. Hadi görüşürüz.
İyi günler arkadaşlar. Görüşürüz.